Bugün yanımda BBA var. Merhaba BBA, iyi misin? Nasılsın? <laughs> Kurban Bayramı'na özel videomuzla beraberiz.
Oo.
Skydiving oynuyoruz Minecraft'ta.
Aynen arkadaşlar.
Oo.
Oo.
Hop.
Şimdi.
Ziyon, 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 ziyon. Aa. Abi ölüyorum ya.
Abi.
Abi sen daha demin ölmedin mi? <laughs> Nasıl doğuyorsun sen?
Abi.
Aa, en çok ben yaklaştım galiba.
Vurma bak bana, vurma vurma.
Ay vurunca daha iyi gidiyor baksana. <laughs> Bak sen benden daha çok.
Hadi gel aynı anda atlayalım.
Aynen aynen. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Aa.
<laughs> Ben kazandım.
Hayır. Ben kazandım bak.
Oo. Suya çok az kaldı. Ay bu ne Allah aşkına ya, sinir oldum.
Hop. Oh be. Lan.
Hadi Berkan şaplak at bana. Oo helal. En iyisinden attım. Abi.
Oh.
Hayal kırıklığı. Jump.
Tuzak. Yok. Abi. Suya kadar geldim neredeyse.
Ya hayır yapma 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 ya. Of.
Hile yok değil mi?
Ama onun dışında <laughs> kazanamayız. Doğru değil mi? Çünkü biz eziyiz.
Abi ya. Hileli bile kullanıyorum.
Kazanamayacağız. Aa bu ne delikmiş lan bura. Ay. Kazanamayacağımız için. Abi. Abi.
Hadi.
Abi çok masum ya. <laughs> Abi şimdi canın kalmadı senin. Aşağıya kadar nasıl gideceksin?
Yok dur canım benim. Öldürme.
Yok full
Çabuk. Çabuk.
Abi harika. <laughs> Abi. Neyse abi ben bundan sonra sana vuracağım. Lan nereye atlıyor? <laughs>
<laughs> Kazandım.
Ne kazanması oğlum? Şimdi oradan aşağı gideceksin. <laughs> Ya oğlum ya vallahi. Bebeğe var ya ben seni döveceğim ya. Ay ben yapıyordum ya yolu. 100 kere atladım. Bak şu an senin olduğun yere geçelim. Hop. Hadi. Ay bence biz bunu hiç oynamayacaktık.
Kazandım. <laughs>
No, you did it. You did it. İkinci oyunumuza geçelim mi Berkan? Bebe.
Eyvallah. Yok yok yok, oynayalım oynayacağım bize.
Eyvallah.
Kazanacak mıyız?
Parkur yapalım ya. Tamam iyi sen kazan.
Kazanacak mıyız?
Bundan biraz daha oynayalım arkadaşlar.
Kazanacak mıyız? Abi.
Bak 5 dakika bundan 5 dakika parkuru 5 dakika başka şey oynayarak aynen.
Aynen videolara bütün gelecek. Ayrı ayrı gelmeyecek. Hemen bu videonun devamı olacak.
<laughs> Oley! Aa.
Kaç dakika oldu?
Şu an 4.
Tamam.
<laughs> Abi sana vurayım derken yanlışlıkla elim şey basılı oldu. Shift'e.
Hile de kalmadı.
<laughs> Abi hileyi
Abi sonuncuya kadar geliyorum.
arkanda zombi vardı ya.
Bak bak arkada da döndü.
Abi harikayım ya. <laughs> Ben geçtim seni yendim.
Daha ben suyun orada öldüm sana yemin ediyorum.
Oh! Hadi ya, hadi olacak, olacak, olacak.
Abi. Eyvallah.
Abi. Abi 5 dakika olmuş. Aynen.
Dur dur son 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 son.
Aynen son son. Son.
Lan şu an şeye çıktı.
<laughs>